Evet arkadaşlar, Demirci Oğlu İnşaat artık çevre duvarlarına da başlamıştır. Dalaman, Ortaca, Köyceğiz, Muğla, Fethiye, her türlü işler kaba inşaat itinayla yapılır. Şu anda burası Sarıgerme Hilton Otel'in içi. Gördüğünüz gibi yapay gölün kenarına yapıyoruz. Şirket MLB şirketi. Bizler tercih ettiği için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuğla deseni ve karşıda da son hızla demircilerimiz devam ediyor. Yasin.